Esra Erol'un bebeği karnında neden öldü? Yıllardır sakladığı hastalığını Ali Özbir açıkladı. Doktorlar artık bitti dedi ama ben de bittim dedi. Esra Erol ilk kez sevenleriyle evlat acısını paylaştı. Dünyada eşi benzeri olmayan acıyla karşılaştığını ve bu acıyı ise kimseye söylemeden içinde yaşadığını söyleyen Esra Erol'un gözyaşları herkesi kahretti. Ekran başındakiler Esra Erol'un bu açıklamalarıyla şok olurken, hiç kimsenin bilmediği hastalığını söyleyen usta sunucu yıllar sonra ilk kez derdini paylaştı. Takipçilerinin büyük destek olduğu konuda sunucunun söyledikleri sosyal medyanın gündemine oturdu. Kimse kimsenin içindeki sıkıntısını bilemiyordu. Her şey dışarıdan göründüğünden ibaret değildi. Birçok kişiye umut ışığı olan başarılı sunucu kendi yaşadığı acıyla baş etmeye çalışıyordu. Dünyada eşi benzeri olmayan evlat acısını kimse telafi edemezken kimse bu acının ismini koyamamıştı. Esra Erol'un dillendiremediği acı, 5 evladın acımasızca ölümüne neden olan ve 17 tane çocuğun o evde yaşadığı eziyeti anlatan konuyu ele alan Esra Erol'un da bu derdi sevenlerini kahretti. Geçmiş yıllarda 15 haftalık bebeğini kan pıhtılaşması sebebiyle kaybettiğini açıklayan usta sunucu, iki evladını arka arkaya dünyaya getirmesinin ardından beklenmedik bir hamilelik yaşamış, nazar olmasın diye bu mutlu haberi kimseyle paylaşmamıştı. İki çocuk annesi Esra Erol, üçüncü çocuğuna hamileyken doğum yorgunluğu nedeniyle maalesef daha bebeği 15 haftalık iken hamileliği aniden sonlanmış, sebebi ise kan pıhtılaşması olduğunu açıklamıştı ve bir daha bebek sahibi olamayacağını gözyaşları içinde anlatan Esra Erol, kendiyle birlikte bütün sevenlerini üzdü. Hayatını iki evladına adayacağını söyleyen başarılı sunucu, bütün sıkıntısı bir kız evladına sahip olamayacağı için olduğunu söyledi. Takipçileri ise Esra Erol'a destek mesajları atarken, "Rabbim kızı gibi olacak gelinler nasip etsin" diye dua etti. Bizler de Esra Erol'a güzel dileklerimizi sunarken, tıpta birçok hastalığın artık çözümü var. Umarız ki Rabbim güzel sunucuya sağlıklı bir kız evladı nasip etsin diye iyi niyetlerimizi gönderiyoruz. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?